Merhaba arkadaşlar. Bugün benim ameliyatımın ikinci günü. Gördüğünüz gibi gözlerim iyice şiştiler. Buz uygulaması yaptığım için bantları kendiliğinden çıktı. Dikişler ortada. Şöyle bir göstereyim. Bunlar dikişler zamanla kaybolacak diye düşünüyoruz. Göz altlarım ve burnumun şu bölgeleri hala şişliği devam ediyor. Büyük ihtimalle 3-4 günden sonra inmeye başlayacak herhalde. Bir de ben şöyle bir şey göstereceğim. Ben bunu internetten almıştım. Buz uygulaması yaparken kullanımı rahat olduğu için şöyle cırt cırtlı zaten. Şöyle takıyoruz. Şu şekilde kalabiliyor. En azından başka bir şey yaptığınız zaman görebiliyorsunuz yüzünüzde buz varken de. Rahat. Ben memnun kaldım. Kullanımı çok rahat. Tavsiye ederim bunu da size. Sorularınız varsa cevap verebilirim. Ağrım yok çok fazla. Sadece biraz gerginlik ve kaşıntı olmaya başladı artık. Dikiş yerlerim değil ama gözlerimin içi kaşınıyor. Herhalde şişliğinden dolayı diye düşünüyorum. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.